Evet, 8. örnekte karşınızdayız. 8. örneğimiz diyor ki dışarıdan girilen 3 sayının en büyüğünü bulan kodu yazınız diyor. Aslında bu örneğimiz bir önceki yani 7. örneğimizin devamı niteliğinde olabilir. 7. örnekte de bize diyordu ki işte bir sayı alınız kullanıcıdan 100'den büyük olup olmadığını kontrol ediniz. Şimdi 3 sayı arasında bir kıyaslama yapacağız. Burada ne kullanmıştık? If else takısı kullanmıştık. If de demiştik eğer 100'den büyükse karşılığında bunu göreyim, değilse de bu ifadeyi göreyim gibi bir ifade kullanmıştık. Şimdi bunu 3 sayı arasında kıyaslamayla yapacağız. Hemen başlıyorum. Int main diyerek süslü parantezimi açtım. Şimdi integer 3 tane sayı almam lazım kullanıcıdan. O sayıları da hemen harflendirelim. X olsun, Y olsun, Z olsun. Bir de bunları en büyüğe eşitlemeye çalışıyorum. En büyüğe eşitlemeye düşünüyorum. En büyük dediğimde bir değişkenim olmuş olsun. Şimdi normalde kullanıcıdan bir değer alırken işte birinci sayıya giriniz, ikinci sayıya giriniz, bir sayı giriniz gibi teker teker alıyordum. Bu sefer 3 sayıyı aynı anda almak istiyorum. Printf diyeceğim. Hemen kullanıcıya diyelim ki 3 sayı giriniz demiş olalım. Hatta 3 sayı giriniz diyelim ve slash n ile her sayı girdiklerinde bir alt satıra geçmesini sağlayalım. Hemen scanf'le bunun karşılığını bulalım. Şimdi bir sayı aldığımızda tek yüzde d koyuyorduk. Burada 3 tane sayı aldığım için 3 tane yüzde d koymuş olacağım. Tabii ki bunu tırnağın içerisinde yapmak durumundayız. Sonra virgülümü koydum. Normalde bir sayı yüzde d virgül işte A sayısı, sayı 1 gibi ifadeler kullanıyordum. Bu sefer 3 tane sayım var. X, Y ve Z ifadelerini koyuyoruz ama neler unuttuk? İle işaretini unuttuk. Peki bu 3 sayıyı aldık. Şimdi koşullarımızı yazmaya başlayalım. If diyorum. Eğer x büyüktür y'dense. Şimdi x büyüktür y'den. Bir de x'in z'den de büyük olacağı durum var ki x'e en büyük ifade olduğunu söyleyelim. Hemen devam ediyorum. Aynı zamanda if büyüktür x, if x büyüktür z'dense. Şimdi bu durumu sağladığında ki benim karşılığım ne olur? X en büyük sayı olur. O zaman en büyük sayıya ben x'i eşitleyebilir miyim? Eşitleyebilirim. Şöyle kapattık. Bir saniye, şu okuması daha düzgün olsun diye Şunu da şöyle alta alayım. Şimdi bunu yaptık. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü x y'den büyük, x z'den büyük. Evet, bu durumda x en büyük sayı. Ama x z'den büyük olmayabilir. Yani else'lik bir durum oluşabilir. Else'lik bir durum oluştuğunda da en büyük sayı z'ye eşit olacak mı? Olacak. Tamam. Geldik. Devam ediyoruz. Şimdi bu değerleri yazdık. Şimdi if x'in y'den büyük olduğu durum var. Ama x ya y'den büyük değilse o zaman else diyorum. Else, hemen süslü parantezimi açtım. If diyorum. Kim? Y büyüktür z olduğunu söyleyelim. Y büyüktür z olursa da bu durumda da en büyük sayımız kim olacak? Z olmuş olacak. Şimdi bunun da bir else'lik durumu var. Ya y z'den büyük değilse anlamında. Else diyorum. Bu durumda da en büyük sayı eşittir yine z olmuş oluyor. Evet. Yani aslında biz normalde bunu kıyaslıyoruz. 3 sayıyı gördüğümüzde x y'den büyük mü? Büyükse okey. Z'den büyük mü? Büyükse okey. O zaman x en büyük sayı. Diğer durumda işte x y'den büyük değil ya da y diğer durumda y ile z'yi kıyaslıyorum. Y z'den büyük mü? Büyükse en büyük sayı y. Buraya yanlış yazdık. Değilse de en büyük sayı z. Şimdi bunu matematiksel olarak ya da düşünme olarak biz bunu zaten yapıyoruz. Bunu ne yaptık? Koda döktük. Ve böyle bir durumda da ne diyeceğiz? Girilen sayı, pardon, girilen en büyük sayı yüzde d tırnağın dışarısında eşit dediğimiz en büyük ifade değerine gitmiş olacağız. Sonra bir de şuraya normalde ne kullanıyorduk? Return sıfırdır diyorduk. Şimdi ben bunu çalıştırırsam, return 0 da yapsam ekranı, terminali kapatıyor. En başta farklı, bilmiyorum fark ettiniz mi? Farklı bir kütüphane yazdık. Bu geç ekranın kapatılmamasını sağlıyor. Buradaki kütüphanem de bu geçin çalışmasını sağlıyor arkadaşlar. Çalıştıralım. Bakın benden 3 sayı istedi. Bir tane sayıma 5 diyeyim.
8 diyeyim, 2 diyeyim. Girilen en büyük sayının 8 olduğunu bana yazdıran kodu oluşturmuş olduk. Buradaki en önemli mantık, evet biz bunu iki değer arasında kolaylıkla yapabiliyoruz. Ya da bir önceki örnekte olduğu gibi işte 100'den büyük mü küçük mü referans değeri arasında olduğunda yapabiliyoruz. Ama burada sizin matematiksel düşünmeniz çok önemli. Analitik düşünmeniz önemli. O düşüncenizde de koda dökebilmeniz önemli demiş oluyoruz. Bu örnekte en güzel örneklerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz bu analitik düşünmenin koda yansıması için. Örneğimiz böyleydi. İnşallah açıklayıcı olmuştur. Umuyorum. Ve bir sonraki örneklerde